Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on beş Temmuz Perşembe Kocaeli yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Kocaeli'de yedi koşulu bir programımız olacak. Sevgili dostlar, altılı ganyanımız ikinci koşudan itibaren start alacak. Zevkli bir program yine bizleri bekliyor. İnşallah dilediğimiz gibi sonuçlanacak bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum. Evet sevgili dostlar, e, bu gündüz koşularında İstanbul koşularımız vardı. E, bir arkadaşımız da bulmuş. Tebrik edelim. E, önerdiğim safkanlar İkinoğlu Kaşkar'ın kızı Halis'le banko adayımızdı. Banko bırakmış. Sonra Wilderfeld, e, Furkan Yüksel'le kaçar bitirir dedim. Banko adayımdır. Onu da banko olarak bırakmış. Goşa'yla Mavi Deniz dedik. Goşa'yı banko olarak bırakmış. Sonra buraya çok atla geçmiş. üç Altınoğlu safkanlar çıktı, buraya kapatmış. Buraya aynı şekilde kapatmış. Taçsız Kralı da zaten söylemiştim. Kaçıp bitirebilir, yani önlerde çıkacaktır diye. Ama gücü yetmez dedik. Bana müsaade Onoğlu safkanımız gelmiş olsa ya on küsürganın yanına. Burayı da kapatmış. Boyun hatta protesto oldu. Bana müsaadeye vermediler. Biraz tatsız kadar dışarı doğru açılmış. Yani bana müsaadenin sprintini bozmuş. Bozmasaydı bana müsaade gelebilirdi on küsürgan yanına. Son aya bir numaralı safkanımız bankoydu. Yani hiçbir neden yok, bir aksilik yaşamadığı sürece. Yani burada iki beşi önermişim sonlarda iyi atak yapar diye. Altınoğlu safkanımız Halis'le yazatı ikinci safkanda ikinci attı. Çıktı. Buraya da dört atla geçmiş ve de dört bin sekiz yüz otuz T L bir rakam, gerçekten güzel bir e, ikramiye bulmuş arkadaşımız sevgili dostlar. Yani ilk ilk üç aya benim önerdiğim bankoları değerlendirerek son aya da yani burada beş at öteki ayakları haş haş yaparak zaten çıkan atlar da varmış. Yani çıkan atlar varmış derken e, sonradan çıktı bunlar. Onlar da var mı zaten? Haş haş yapmış. Helal olsun. Tebrik ediyorum. Abi diyor sayende yakaladık. üç tane banko olarak girdim dedi. Yani iki iki çiftesini almış. Çifti olarak. yedi küsür ganyan çiftesi verdi. Tebrik ederim arkadaşımızı. İnşallah e, daim olur. Daha güzel ikramiyelere ayrılır diye dileklerimizi sunalım tekrar o arkadaşımıza. Helal olsun. Başka bulan varsa zaten yorumlarımızın altında da e, yer veriyorlar, yazıyorlar. Teşekkür edip biz de onlara teşekkür ederiz. Yani elimizden gelen e, şeyleri zaten ön plana çıkartıp kazanacak atları sizlere paylaştırıyoruz. Bunları da not alıp değerlendirmiş kuponunda. Cüzi bir kuponda oynamış. Helal olsun, tebrik ederim.
Evet, Kocaeli yarışlarımıza geçelim. yedili plasemizin başlangıç ayağı, yani birinci koşudan yedi plasemiz ve birinci üçlü ganyanımız başlıyor. Şartlı beş, dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre kumla yedi Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bakalım bu iki safkanın arasında geçecek bir mücadele görüyorum. İdil Kız Nevzat Avcı ile ben bir iki adım önde tutuyorum. Ee, grubun uygunluğunla yüz elli günlük bir arası var ama yaptığı iki koşusu da hem Bursa'da bin üç yüzü şartlı beşi kazandı. Arkasından yine bir şartlı beş bin üç yüz yine kazandı. Sonra bir araya girdi yüz elli günlük. Etkili bir koşu gelecektir Kocaeli pistini de. Ee, sonra üç nolu Yiğit Kardeş Mehmet Salih Çelik'le. Burada yani bu iki safkan benim ön planda tutuyorum. yedi plasede bu iki safkana yer verebiliriz sevgili dostlar. yedili plasemizde de e, ikisi de e, bulma şansımız da olur. Evet, ikinci koşu şartlı üç. Dişilere mahsus üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kumla start alacak sekiz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada altılı gayemizin başlangıç ayında banko ile başlayacağım. O da kim? Alican İnci ile start alacak olan Çipçili diyeceğim ben sevgili dostlar. İlk yarışında bin iki yüze harika bir koşu sergiledi. Sonra çime, çime çıktı İzmir'de. İkinci son koşusunu bin dört yüze yine harika bir koşu sergiledi. İkincilikle ayrıldı. Ee, ben burada Çipçili'nin Kocaeli pistine ilk defa gelecek olması da Alican İnci ile de buluşması, ben Çipçili'nin ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Banko adayımdır. Yarın e, bankoyla başlayıp e, geri kalan safkanları da sizlere önereceğim zaten sevgili dostlar. Çipçili benim banko adayımdır. Banko olarak bırakacağım. Tabii ki sizin e, tuttuğunuz safkanlar varsa ön planda çıkartabilirsiniz. Güvenen olursa tek de bırakabilir. Ama benim e, yarın banko adayımdır. E, geçen koşusunda yaban arasının üstünde fazla durduk. Biliyorsunuz bin iki yüz metre Ankara'da e, sonlarda geldi. Mesela şimdi burada e, çok süratli gidecek koşu. Koşu var. Mavili Kız olsun, Altınoğlu safkanımız olsun. Süratli gidecek bu koşuda yaban arası birazcık geç kalabilir. Geçen koşusunda zaten e, kafada önerdim bir safkanda. Ama Çipçili ben burayı kazanmasını bekliyorum. Bankom olacak sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşu şartlı dört. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kumla start alıyor. Beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı on İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden ben sıralama vereceğim. İlk şans safkanım Filinta diyeceğim Mustafa Çiçek'le. İkinci atım dört nolu safkanımız Tolga Yıldız'la. Üçüncü atım yedi nolu Pixi diyeceğiz Nevzat Avcı'yla.
üç nolu Gökbakıran Murat Gündüzeli ile ve de son olarak da bir nolu Crazy Crew diyeceğiz. Burak Akça ile geçen koşusunda zaten banko olarak önermiştim. Bursa pistinde maalesef bizi yanılttı. Yedincilikte ayrıldı. Ee, ben Crazy Crew'dan şimdi Kocaeli'ye geliyor. Burada etkili bir koşu gelmesini bekledim. Safkanlardan biri. Sıralamam iki, dört, yedi, üç ve bir nolu safkanlar olacak. Evet, dördüncü koşu dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı, altılı ganyanımızın üçüncü ayağı maiden bir e, koşu. Dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alacak. yedi İngiliz atımızın mücadelesini izleyecek. Evet, burada da hiç e, lafı da uzatmadan ilk şans safkanım bir nolu safkanımız olacak. Tolga Yıldız da artık ikinciliğine bir son verebilir. E, yarışı kazanabilir. Rakipleri var sevgili dostlar. dört nolu Kalk Gidelim. Mutlaka yazalım. Sonradan iki nolu safkanımız Muhammed Mirbilgin'le bakmayın sekizincilik altıncılık çimde yaptığı koşuyla İstanbul'da Lonhart temsilcisi kumda çok etkili koşulara çıkartan bir orijinden geliyor. E, kuma çıkacak. Kocaeli ilk defa geliyor. Mutlaka yazalım. Sonradan üç nolu safkanımızı da e, göz ardı etmeyelim. Ahmet Aslan'la e, yaptığı ilk koşusunda Bursa pistinde bin iki yüzü güzel bir ikincilikle e, taçlandırdı çimde. O da kuma çıkacak, etkili bir koşu bekledim. Safkanlardan biri. Sıralamam bir, dört, iki ve üç nolu safkanlar olacak. Evet, beşinci koşu ikinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı kısa vade sekiz, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kumla start alıyor. yedi Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da sıralamam iki nolu Bilgenan Özcan Yıldırım'la çok çok ön plana çıksa da burada onda rakipleri var sevgili dostlar. bir nolu Megastar Tolga Yıldız'la, altı nolu Kara Mustafa Nevzat Avcı'yla ve de dört nolu Batman Aslanı'na çok dikkat diyorum. Mustafa Çiçek'le etkili bir koşu gelecektir. Ee, burada son oğul var sevgili dostlar. Kocaeli pistine çok çok seviyor. Uzun kısa fark etmez sevgili dostlar. İyi koşular çıkıyor. Mazlum Pirdemir'lere çok etkili koşuları var. Bir doksan yedi günlük bir arası var. Ee, bu aradan etkilenmezse, yani grup e, kaliteli safkanlar, yani e, bu safkanları eğer geride bırakırsa bombanın bombası olur. Yere olan arkadaşlar Sonoğlu'na da bir çarpı atabilir. Göz ardı etmeyebilir sevgili dostlar. Yani gelmemesi için bir neden yok. Çünkü yarışlar koşulmadan hiç kimse bu e, şeyi bilemiyor. Görüyorsunuz. E, banko olarak değerlendiriyoruz. Grup çok iyi diyoruz. Gidiyor oradan bir tane sürpriz geliyor. Yani Sonoğlu da yarın çok çok sürprize kalacaktır. E, Bakalım e, nasıl bir şey çıkacak, sürpriz mi kalacak? Benim görüşüm burada sürpriz, yani gruba bakıldığı zaman sürpriz kalacağını düşünüyorum. doksan yedi günlük arası bizi aldatmasın. Yazlıklarda geçiren bir safkanımız. Son oğula da yer olan arkadaşlar bir çarpı atabilir diyorum. Sıralamam iki, bir, altı, dört çizgi yedi nolu son oğula da dikkat diyorum. Evet, altıncı koşumuz şartlı beş. Yamak iki, üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre kumla start alacak. sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada e, üç safkanın arasında geçecek bir koşu olarak görüyorum. İlk şans safkanı burada beş nolu bırakın gitsin diyeceğim Yunus Emre Yüksel'le. İkinci atım iki nolu safkanımız Aziz Akdemir'le ve de son olarak da üç nolu safkanımız Kaancan Gökçe ile önde tuttuğum safkanlar bunlar sevgili dostlar. Sıralamam beş, iki ve üç nolu safkanlar olacak. Evet, yedinci koşu altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Handikap on altı, dişilere mahsus üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alacak on beş İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada sıralamamız ilk şans safkanım Alican İnci ile e, kilosu bizi aldatmasın sevgili dostlar. E, iyi koşular çıkartıyor. Ankara pisti olsun, İstanbul sentetikte olsun. E, iyi koşular çıkartan bir hekim yavrusu. Bir nolu safkanımız benim çok çok önde tuttuğum safkanlardan biri. Sonra Altınoğlu safkanımız Nurettin Şen'le. Üçüncü atım yedi Murat Gündüzeli ile. Dördüncü atım sekiz nolu Tinemis Fırat Aslan'la. Dokuz nolu Toriçem Adem Aslan'la bomboş kiloyla burada e, kazanmaya yakın görüyorum sevgili dostlar. Ondan sonra ve de son olarak da Mehmet Salih Çelik'le dokuz nolu Belanus diyeceğiz sevgili dostlar. Sıralamam bir, altı, yedi, sekiz, on ve dokuz nolu safkanlara mutlaka ve mutlaka bu koşu için şans verilmesi gereken safkanlar oluyor. Evet, Bursa'dan aktaracağım Kocaeli programım buydu sevgili dostlar. İnşallah dilediğimiz gibi sonuçlanacak bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarış severlere herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.